İyi günler. Haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Türkiye ve dünyadaki gelişmeleri yakından takip eden medya-24 bu kez Ankara'da gerçekleşen önemli bir projeyi ekrana taşıyor. Milletleri yaşatan kültürleridir. Kültürlerin en önemli parçalarından biri müziktir değerli izleyiciler. Müziğimizin Türk musikisinin kilometre taşlarını oluşturan bestekarların eserleri dünya ile köprü oluşturmamızı, sınırları kaldırmamızı ve Türk dünyasının kaderde kederde var olan birliğinin manevi olarak besleyen eserlere yenilerini ekleme yolunda büyük bir proje hayata geçiriliyor. İşte bu projenin mimarı Türk Musikisi Federasyonu TÜMFED, Türk dünyasını daha da yakınlaştırmanın edebi ve sanatsal boyutunda faaliyetlerine bir yenisini ekleyerek önceki gün Türkün Dili, Türk'ün Sesi projesinin basın tanıtım toplantısını Ankara'da gerçekleştirdi. Şimdi bu toplantıdayız.
Basınımızın çok değerli, kıymetli mensupları, projemizin çok değerli şairleri, bestekarları, federasyonumuzun çok değerli başkanları, hocaları, basın duyurumuza hoş geldiniz. Ben şimdi açıklamalarını yapmak üzere federasyonumuzun başkanı Kadri Şarman hocamızı huzurlarınıza davet ediyorum.
Değerli dostlar, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Böylesine anlamlı bizim için, Türk milleti için değerli bir projede yer almak, projeyi hayata geçirmek açısından bugün çok mutluyum. Ben öncelikle TÜMFED'in, Türk Musikisi Federasyonu'nun yönetim kurulunda yer alan arkadaşları tek tek tanıtayım sizlere. Yönetim Kurulu Başkanı ben Kadri Şarman. Başkan Yardımcımız Ömer Faruk Özkan. Aynı zamanda bu projenin koordinatörüdür kendisi. TÜMFED'in yönetim kurulu üyelerinden bu yönetim kurulunun tek bayan üyesi Nakifer Yıldırım. TÜMFED'in kuruluşundan bu yana, hemen kuruluşundan bir süre sonra aramıza katılan Çorlu Musiki Derneği'nin başkanı ve TÜMFED'in şu andaki genel sekreterimiz Hasan Kaya.
Uşak Musiki Derneği'nin başkanı, yine uzun yıllar 2015 yılında kurulan federasyonumuzun kısa bir süre sonra aramıza katılan Uğur Yıldırım ve 2 yıl önce aramıza katılan
Neoklasik.
Neoklasik Musiki Derneği'nin başkanı, hocası, her şeyi Erdoğan Tozoğlu. Ve bu projemizin fikir babası. Onu da ilave edelim. Samsun Derneğimizin değerli başkanı Osman
Ergen.
Ergen. Osman Ergen. İzmir
Bayraklı Musiki Derneği.
İzmir Bayraklı Musiki Derneğimizin değerli başkanı ve hocası Halil Altınköprü. Evet arkadaşlar, eksiğimiz kalmadı değil mi?
Marmaris var hocam ama aramızda değil.
Marmaris.
Evet.
Evet, Marmaris Musiki Derneği'nin başkanı aramızda değil. Ali Bey aramızda değil. O rahatsızlığından dolayı katılamadılar.
Bursa Gezek Derneğimiz burada.
Ali Şahin yönetim kurulu üyelerini soruyorum.
Bursa, tamam.
Daha sonra arkadaşları tanıtacağım tek tek. Değerli dostlar, 2020 yılı programımızda hayata geçirdiğimiz, 2020'nin ortasında hayata geçireceğimiz bu projeyi Türkün Dili, Türk'ün Sesi olarak 2020'de İçişleri Bakanlığı Sivil Toplum Örgütleri Genel Müdürlüğü'nce kabul gördü ve projemiz onaylandı. Değerli dostlar, bugün çok önem verdiğimiz, üzerinde titrediğimiz ortak değerlerimiz olan Türk milletinin kültürünün musikisini geliştirmek, yaygınlaştırmak ve dünyamızda evrensel bir konuma getirmek düşüncesiyle 2020 yılının ikinci yarısında planladığımız Türkün Dili, Türk'ün Sesi isimli projemizi İçişleri Bakanlığı Sivil Toplum İlişkileri Genel Müdürlüğümüze sunduk.
Projemiz 2020 sonu itibariyle kabul gördü ve onaylandı. Dünyada yaşanan pandemi nedeniyle projemizin uygulama stratejisi pandemi şartlarına uygun koşullarda şekillendi. Projedeki amacımız Türk dünyasının ortak paydası olan dili ve müziğini bir araya getirmek, buradan oluşacak musiki yapıtlarını seslendirmek ve bunu tüm dünyaya duyurmak istedik. İlk planda Türk dünyası genelinde veya Turan coğrafyasının temelinde yer alan iki devlet, Azerbaycan ve Türkiye aynı zamanda bu coğrafyanın iki mihenk taşı olması itibariyle kültürde, sanatta, edebiyatta bir bütünlük göze çarpar. İki devlet arasında olan ortak kültür, tarihin derinliklerinden günümüze taşınmış, günümüzün geleceğe taşınacak önemli, geleceğe taşınacak ve hiç kopmayacak şekilde bağ kurulmuş ortak kültür değerleridir. Bu değerlerin önemli unsurlarından biri müzik, diğeri ise edebiyat kültürüdür. İşte bu projenin uygulanmasında birinci ayağı Azerbaycan şairlerinin şiirleri, ikinci ayağı Türkiye'mizde Türk musikisinin örgütlenmiş kuruluşu olan TÜMFED bestekarlarının besteleri. 2021 yılı başında önce şairlerin şiirlerini bize ulaştırdılar ve pandemi koşullarında proje uygulaması gereği Şairler Çalıştayı ve akabinde bir süre sonra Bestekarlar Çalıştayı'nı dijital Zoom ortamında gerçekleştirdik. Projede belirlenen takvim çerçevesinde belirli bir süreçte eserler ortaya çıktı. Yaklaşık 30 beste belirlendi. Hedefimiz bu besteleri müzik camiasına duyurmaktı. Bununla birlikte yeni şiirler, yeni şairler, yeni beste ve bestecilerin ortaya çıkmasını sağladık. Aynı zamanda her iki ülkedeki kamu ile sivil toplum kuruluşlarını ortak projelere yönlendirmeye öncülük ettiğimizi söyleyebilirim. İşte bu akşam CSO salonunda gerçekleşecek olan etkinliği düzenleyen, sunan Kültür Bakanlığı Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü'ne, Ankara Devlet Klasik Türk Müziği Korosu'na, Değerli bestekarlarımıza, ayrıca şairlerimize, ayrıca projemizi onaylayan İçişleri Bakanlığı Sivil Toplum İlişkiler Genel Müdürlüğü'ne teşekkür ediyoruz. Bir teşekkürümüz de değerli basın mensuplarına bugünkü kokteylimize ve konser öncesi tanıtım toplantısına geldiğiniz için tüm basın mensuplarına çok teşekkür ediyorum. Konuklarımıza çok teşekkürler ediyorum. Şairlerimize, bestekarlarımıza yine çok teşekkürler ediyorum.
Vatan dediğimiz toprak değil ki, annenin dizinin yanı vatandır. Vatan dediğimiz toprak değil ki, annenin dizinin yanı vatandır. Başını koyacak bir sinen varsa, ruhuna beşikse tanı vatandır. Başını koyacak bir sinen varsa, ruhuna beşikse tanı vatandır. Akla gelen vatan hayale gelmez. Hak'tan gelmeyenler bir hale gelmez. Sevenin günahı vebale gelmez. Yüreği yaşatan kanı vatandır. Sevenin günahı vebale gelmez. Yüreği yaşatan kanı vatandır. Kurdun Her taşı vatan, ömrünün anının yoldaşı vatandır. Kurduğun dünyanın her taşı vatan, ömrünün anının yoldaşı vatandır. Mahire demedi gam taşı vatan, dermanı nerede hani vatandır? Mahire demedi gam taşı vatan, dermanı nerede hani vatandır? Akla gelen vatan hayale gelmez, haktan gelmeyenler bir hale gelmez. Sevenin günahı vebale gelmez. Yüreği yaşatan kanı vatandır. Sevenin günahı vebale gelmez. Yüreği yaşatan kanı vatandır. Yüreği yaşatan kanı vatandır. Vatan dediğimiz toprak değil ki, annenin dizinin yanı vatandır. Vatan dediğimiz toprak değil ki, annenin dizinin yanı vatandır. Başını koyacak bir sinen varsa, ruhuna beşik ser tanı vatandır. Başını koyacak bir sinen varsa, ruhuna beşik ser tanı vatandır.
Akla gelen vatan hayale gelmez. Hak'tan gelmeyenler bir hale gelmez. Sinenin günahı vebale gelmez. Yüreği yaşatan kanı vatandır. Sinenin günahı vebale.
Federasyonumuzun 2021 yılı Ocak ayında İçişleri Bakanlığı Sivil Toplum İlişkiler Genel Müdürlüğü'nün desteğinde başlayan Türkün Dili, Türkün Sesi projemizdeki ana amaç, uluslararası alanda yapılacak çalışmalarla Türk musikimizin repertuarına yeni eserler kazandırmak ve Türkçe konuşan devletlerin kardeş, dost halkları ile sanatsal ve kültürel bağları güçlendirerek her alanda yeni işbirlikleri yaratılmasına katkı sunmaktır. Bu ana amaç çerçevesinde geliştirilen Türkün Dili, Türkün Sesi projemizde Türkün Dili şairlerimizi, Türkün Sesi bestekarlarımızı simgelemektedir. Projemizin paydaşları arasında ağırlıklı olarak Azerbaycanlı şairlerimiz yer aldığından proje, Türkiye-Azerbaycan arasında bir sanat köprüsünün oluşmasına katkı sunmuştur. Türkiye ve Azerbaycan aynı ırk, aynı dil, aynı din ve aynı kültürü paylaşan bir ulusun iki ayrı devleti olarak her alanda ilişkilerini güçlendirme yönünde bir irade sergilemektedir. Siyasi ve askeri alanda yapılan çalışmaların başarısı, bilimde, ticarette, kültürel ve sanatsal alanlarda da başarılı ortak çalışmalara zemin hazırlamaktadır. Proje çalışmalarımız ilk olarak şairlerimizin şiir üretmesiyle start almıştır. Dijital ortamda gerçekleşen şairler çalıştayı ile bestelenecek şiirler ortak bir havuzda toplanmıştır. Kahramanlık, vatan sevgisi, sıla hasreti, dostluk ve kardeşlik duyguları yanında şairlerimizin ince duygularını da yansıtan şiirler federasyonumuza bağlı bestekarlarımızın beğenisine sunulmuş ve bu şiirlerden değişik makamlarda 26 beste repertuarımıza kazandırılmıştır. Kültür ve Turizm Bakanlığımız, Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğümüzün projemize yaptığı katkı ile bu besteler Ankara Devlet Klasik Türk Müziği Koromuz tarafından bu akşam sunulacak konserde seslendirilerek kamuoyuyla paylaşılacaktır. Basınımızın çok değerli temsilcilerine ve çok değerli konuklarımıza, projemizin oluşmasına katkı sunan tüm paydaşlarımıza teşekkür ederiz.
Vatan dediğimiz toprak değil ki, annenin dizinin yanı vatandır. Vatan dediğimiz toprak değil ki, annenin dizinin yanı vatandır. Başını koyacak bir sinen varsa, ruhuna beşiksen tanı vatandır. Başını koyacak bir sinen varsa, ruhuna beşik.